Ee, Ayşe Hocam kimileri böyle parça parça bir sürü parça kesip yapıyor.
He, izin verirse kes.
O ne?
Hayal tekniği göstereceğim ya.
Öyle mi? Tamam.
Aynı şekil bunda da izin verirse kesin.
Tamam.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Aynen.
Uğraşmayın. Parça parça kesin. Şunu şey yaptın ya. Ortadan böldük ya.
Hı hı.
Bak şu ucundan başlıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Şu kadar şu kadar kesiyorsunuz.
Tamam.
Bir parça böyle, bir parça böyle. Duydunuz mu?
Ay ne kolay olur o zaman.
Ben gelinliği öyle yapmıştım.
Hayal zaten onu yapıyoruz.
Şimdi burayı nasıl getireceğim Ayşe Hocam ya?
Müşteri izin verirse yine gel buraya. Bunu al.
Hı.
Şu şekil. Buradan al.
Yani gelinliği yapmak.
Ayarla. Hicap modeli bu. Önden türban değil. Hicap modeli önden direkt çapraz başladık. Yani türban gibi durmuyor.
Ne çeşitleri var bunların da?
Şimdi terimler, isimler belki size farklı gelir ama e, alışıyorsun.
Evet, değişik geliyor.
Müşteri bizden daha çok bilinçli.
Evet, türban takan müşteriler
İnternetten bakıp model seçip alıp geliyorlar. Bazen geliyorlar bana da diyorlar yapabilir misin diyorlar. Ben sadece kartımı veriyorum. Diyorum ki sosyal medya hesaplarım arkasında yazılı. Onları bir inceleyin. Baktıkları zaman aa senin YouTube kanalın da mı var? <laughs> Bir izleyin diyorum, ondan sonra konuşuruz. Ya da telefonla gelin başı bir şey sordukları zaman direkt sayfalarımın linkini atıyorum WhatsApp'tan. Hemen bana dönüşü oluyor. Şimdi benim elim alıştığı için ben bu modeli size abartısız, yalan yok, beş dakikada yaparım.
yaparsınız.
Biz yapamayız ama.
Bizim mümkün değil.
<laughs> Biz yap
Daha onun için biraz
Bizim yarım
Biz
zaman.
saat sürer o zaman.
yapamayız demeyeceksin. Bir tane laf vardır. Zirvesine göz diktiğin dağlara bak, takılıp kaldığın çitlere bak.
Doğru. Doğru.
Dağ ne kadar yüksek olursa olsun yol üstünde geçer.
Sen düze çevirdin onu.
Evet.
Değil mi?
Ha?
Düze çevirdi sanki.
Evet. Ama burayı böyle.
Ben de mi?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Ben ben düze doğru gittim.
Gülten Hanım.
Düze doğru gittim.
Hmm, şey onu yanlış mı gittin?
Evet. Bak olay bu.
Tamam.
Bakayım ne yaptın?
Burada kaldı.
Tamam, onu çıkar. Gel biraz mesafe koyalım.
Şu iğneyi çıkarayım.
Çok gitmene gerek yok. Şu doğru. Bak şöyle buradan alıyorum. Elimle şunu düzeltiyorum.
Şu kalıyor ya.
Böyle düzeltiyorum bak.
Evet.
Ustalık biz. Beş dakikada yaparsın.
Sen de yaparsın.
A, el artık ölçüyü almış tamamen.
Sen de yaparsın. Hadi öbür tarafı sen yapacaksın. <laughs>
Şurası oldu mu sizce?
Evet. Çapraz. Hafif çapraz veriyorsun.
Ebru sen or- şey, Pınar sen oradan komut ver hayatım. Olur mu?
Diyorum ha. Yalnız şeyin rengi gözümü alıp duruyor.
Evet, ben bu rengi o kadar çok
Mavi.
Evet.
beğenerek aldım ki.
Turkuaz mavisi de değil. Ne mavisidir bu ama çok güzel.
Değişik bir mavi ya.
Çok güzel.
Zaten direkt rengini gördüm, bu rengi istiyorum dedim.
Su yeşili ben bu sene çok kafaya taktım.
Pınar'cığım doğru mu hayatım?
Vallahi buradan doğru gibi gözüküyor ama Ayşe Hoca daha iyi bilir.
Yok tamam oradan geldi bu doğru.
Evet doğru. Doğru doğru. Biraz da mükemmeliyetçiyiz ha.
O var bende. Ya en iyisi ya hiç.
Tam Atatürk kadını.
Yani Türk kadını öyle olsun zaten.
Ben severim aynen.
Aynen.
Bence de. Türk kadını çalışkandır.
Aynen.
Zekidir.
Cesurdur.
Pes etmez.
Zekidir. Doğru yani. Aynayla çalışıldığı zaman daha rahat oluyor arkadaşlar.
Biz hep böyle çalışmaya alıştık ya, aynı öyle çok zor geliyor.
Biz hiç aynayla benim hiç işim olmaz.
Ben aynayla çalışmayı seviyorum.
Ben ne yaparım biliyor musunuz? Doğruyu söyleyeyim mi? Yaptığım saçlarda bakarım. Önce hiç beğenmem. En son aynaya bakarım.
<laughs>
Ne derim biliyor musun? Ha, olmuş. Kendimi çok eleştiririm.
Güzel bir şey işte.
Orası oldu, burası olmadı. Bir dahakine burayı yapmam lazım. Ben sınava girdim. <clears throat> Ustalık sınavına girdim. Geçen hafta. Bana öyle bakmayın. Benimle çalışan birçoğunun belgesi yok.
Yok, benim de ustalarımın yoktu ki. Kalfalık
Genel ustalık
Şeyi
belgesiyle kalıyorlar.
çalışıyor belgesini, evet geç
e,
Kalfalık belgesiyle devam ediyorlar.
alıyor.
Alan yok ki.
Aynen.
Ben de aldım ama çoğu çalıştığım insanın kalfalık belgesi var yani.
ben e, mesleki okulda denetim hocalığı yapıyorum sınavlarda.
Ustalığı yok.
İnanın e, bir şey söyleyeyim mi? Ya zamanında okula gitmeye vakitleri olmamış. Yoğunluk hep elli yaş üstü geliyor biliyor musunuz? kırk beş elli yaş üstü.
Tabii.
O kadar çok geliyor ki sınava.
Sadece çalışmaya şey yapmamış.
otuz senedir bu meslekte kadın ustalık belgesi yok. Ne yapsın? Vakit bulamamış, gidememiş. Ya da diyor ki e, ilkokulumu tam bitirememiştim diyor.
Aynen.
Hani bu meslekte çalışmış. Şimdi de okul zorunlu oldu ya. İlk başta diyor açıkta okudum diyor. İlkokul diplomamı aldım diyor. Şimdi de diyor <laughs> geliyorum bunu almaya.
Şimdi benim tülüm çok
Valla
Çok var.
kısa mı geldi ne?
bana da bir arkadaşım sebep oldu erken almama.
O zaman çok
Ayşe Hoca,
Efendim canım.
kızmıştım ama iyi ki de
benimki bitti. Şeyim bitti yani.
Aferin sana.
Tülüm bitti.
He, yanlardan alacaksın. Devam edeceksin.
Ha, şurada.
Bir sürü kumaşım var bak. Bir dünya kumaşım var.
Buradan değerlendirebilirim.
Tabii tabii. Tabii ki kafanın mantığını kullan.
Tamam.
Benimki de bitti. Ben daha yapmayacağım. Yeter. Kendime benzettim ben bunu arkadaşlar biraz.
güzel oldu ama. Evet, kafadaki şey.
Şimdi bunu bu şekilde kapatmak isterseniz bir parça koyup bu şekilde arkadan kapatıyoruz. Hani böyle de bağlayanlar var ya.
Var.
Hı hı.
Ama biz bunu önden türban yapacağız.
Tamam, öyle yapalım. Ben böyle değişik değişik takayım.
Bu şekil.
Millet sorsun bana yap.
Arkadan acaba videoma bakayım.
Aynen. En güzeli.
Evet.
Yani senin kapalı oluşun sana büyük bir
Evet.
Çok büyük bir
avantaj.
Çok güzel gidiyor.
avantaj ama iş bulamıyorum. <laughs> Sıkıntı orada.
Şöyle.
Evet.
Büyük firmalarda iş arıyorum.
Arkadaşı da alayım.
Onlar da başörtülü olduğum için iş vermiyorlar.
Bazı yerler evet.
Şekil.
Açıkçası benim çalıştığım yerde de vermezler.
Yarım metreden
Halbuki ben hep büyük firmalarda çalıştım yani. Daha yeni kapandım ben.
bu şekilde kapatabilir arkadaşlar.
Aa, çok şeymiş o evet.
Bakıyorum.
Şimdi şu. Şimdi onu göstereceğim size. Sadece arkadan salık bırakıyorlar. Duvak gibi.
Mesela buna duvak takmak istesek.
Sevdim onu.
Buna duvak olmaz.
Olmaz.
Şundan olur. Şöyle olacak duvak. Duvak olmaz. Sadece böyle kapatıyorum. Burayı kılçık atıyorum.
Hı hı.
Şu an ben kılçık atmıyorum açacağım diye. Şunu kap topluyorum.
Lastik vereyim mi?
Şunu, bu da arkadan böyle salık olacak.
Ya.
Böyle de istiyorlar şu şekil.
Tamam.
Bunu böyle sarıyorum arkadaşlar. Şu şekil bitiriyorum. Bakın.
Hı hı.
Çok güzel oldu.
Kılçık atıyorum.
Hı hı.
Bu bir alternatif. Şöyle. Abiyenin üzerine mesela ben düğüne gidersem ya da oğlumun düğününde böyle bir şey yapmak isterim. Yani türban önden sevmiyorum ben. Bana göre değil.
Arkadan size yakışır.
Şu şekil.
Çok cici oldu.
Gerçekten çok güzel durdu.
Video görüyor mu bilmiyorum.
Senin gelinin de.
Arkası da şekil salık.
Evet. Çok güzel oldu.
Bu bir e, seçenek.
Ben bir, ben bir onu düşüneyim bir daha. Tekrar bir bakayım.
Videom görüyor mu? Arada videomdan kontrol edeyim. Şimdi geldik ikinci şıkka. Şunu biraz <laughs> beni çekeyim.
Siz video mu çekiyordunuz?
Video çekiyorum. Ee, şey de alıyorum. Resim de alıyorum. Size atacağım bunları.
Tamam.
Güzel oluyor. Hepinizinki de.
Bu renk de güzel sanki.
Bu renkte yapa yapa artık yıprandı kumaş. <laughs> Sürekli kullanıyorum ya. O rengi ilk aldığımda o güzeldi, biz o.
Bu modeli bana.
Yalnız iğnelerin yine gözüküyor.
Benim mi? Evet.
Evet, senin gözükmüyor.
Benimkiler gözüküyor. Değiştireceğim yerlerini.
Bunlar geri, evet, geri atacaksın. Şimdi geldik kapatmaya.
Şimdi onların yerini değiştireceğim.
iki metre kumaşımız.
Arka elimi takip edelim mi sizi görsün?
iki metre kumaş istiyoruz. Bir metresinden model, bir metresinden kapatma tekniği yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Şimdi kapatmayı iğneleyeceğim. Sizinkileri beraber yapacağız. Şuradan bir de şuradan iğne atıyorum. Hayal tülde de bu tekniği kullanıyoruz kapatırken. Yanakları müşterinin kilolu ise yanaklarını daraltıyoruz. Küçük suratlı ise geriye alıyoruz. Yanak yüzünü kapatmıyoruz.
Eğer küçük suratlıysa daha çok öne çıkaracağız.
Küçük suratlıysa şurayı biraz daha öne çıkartıyoruz geriden. Ama kilolu bir yüzse şuradan iğne atıp böyle biraz daha daraltıyoruz şu şekil. Daraltıyoruz. Zayıflatıyoruz yüzünü. Kişinin yüzüne göre bağlıyoruz. Çünkü pupetlerin de yüzü o kadar küçük ki. O yüzden ben bunu kapatırsam iyice kaybolur. Bunun püf noktası şurası, kayma ihtimali olma yüksek oluyor her zaman. Şuraya iki tane kılçık atıyorum. Şöyle. Kına başlarında da bu model olur. Söz başında da çok güzel olur.
Bu da çok güzel duruyor.
Bunu da düğüm atmıyoruz. Sadece sarıyoruz.
Şimdi bu modele toplamda kaç metre gidiyor?
iki metre. Bir metresiyle modeli yaptık. Ortadan ikiye böldük ya.
Bir metresiyle kapatma.
Bir metresiyle de kapatma. Hem de hafif bu. Çok rahat. Yığılmıyor, böyle şey değil yani, o rahatsız edecek bir durum olmuyor. Şu şekil.
Çok güzel oldu.
Alnına da istersek bir tane aksesuar veya tepesine taç kullanabiliriz. Mesela alnına şu şekilde kullanılır. Benim aksesuarım biraz kaba olduğu için tepesine taç da kullanabiliriz. Şu şekil. Kumaşlarda hiçbir zaman silikon kullanmıyoruz. İğne ile aksesuarı birleştiriyoruz. Evet, bu kadar. Şimdi ben videomu kapatıyorum. Türban modelimi. Şöyle dur. Telefonumu alayım, daha rahat olur. Şekil.